Merhaba arkadaşlar. Umayın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese sevdikleriyle mutlu, güzel, sağlıklı günler diliyorum. Ee, bugün gene turkuaz düz renk bir yazmamız var. E, kamerada biraz daha açık duruyor. Bir ton daha koyu bir yazma bu. Çok güzel bir fıstık modelimiz var. Tek renk işleyeceğiz modelimizi. Çok kibar ama biraz ağır olabilir tabii ki de. Güzel bir model. Şimdi modelimizin yapılışına başlayalım. Ee, dediğim gibi tek renk iple yapıyorum. Önce tülbentimizin her zamanki gibi tığ battısını yapıyoruz. İki zincir çekip batıyoruz arkadaşlar. Sonra modelimizin yapılışına başlayacağız. Böyle güzel bir model. Ee, fıstık modeli zaten çok sevilen bir tarz. Bunu ben ilk defa yaptım. Çok hoşuma gitti. Tek renk olması çok güzel. Çok farklı bir hava vermiş. Şimdi modelimizin yapılışına başlayalım. Ee, bir tane ip yeter mi bilmiyorum. İşlemedim daha önce. İşleyince göreceğim. İnşallah bu tülbenti de bitirmeyi düşünüyorum. Bitmiş halini Umay Hanım Instagram sayfamdan görebilirsiniz. Şimdi modelimizin yapılışına başlayalım. Örümceğimizi çekiyoruz her zamanki gibi. Sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektik. İlmeğimizi uzatıyoruz. İlk zincire battık. Tekrar ilmeğimizi uzatıyoruz. Şimdi zincirin üzerine dolana kadar ilmek çıkaracağız arkadaşlar. Zincirin etrafından dolanıyoruz. Sık iğne çekip uzatıyoruz. Sık iğne çekip uzatıyoruz. Sık iğne çekip şöyle uzatıyoruz. Zincir dolana kadar, zincirin üstü dolana kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Sayarak da yapabilirsiniz. O zaman hepsi aynı büyüklükte olur. Doldurana kadar da yapabilirsiniz. Ben bazen sayıyorum, bazen göz kararı yapıyorum. Çok sık yapınca zaten insanın eli alışıyor. Şöyle ilmekleri alıyoruz. Tığımızın üzerine ip alıp bir defada topladık. Sıkıştıralım ve zincirin tepesine de, örümceğimizin tepesine de sabitleyelim. Şöyle fıstığımızı yaptık. Tekrar bir örümcek çekiyoruz.
Şimdi bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya battık. Şöyle. Bir üç tane yapacağız. Fıstığımızı üst üste, bir arada bir tane tek yapacağız. Şimdi tekrar örümceğimizi çekiyoruz. Sabitleyelim. Şimdi üç fıstık üst üste yapacağız. Burada gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincirimizi çektik. İlmeğimizi uzatıyoruz. İlk zincire batıyoruz. Bir sık iğne yapıp bir ilmek daha çıkarıyoruz. Bundan sonra zincirin etrafından ilmek alıyoruz. Bir sık iğne çekip ilmeğimizi uzatıyoruz. Tekrarlıyoruz bu işlemi. Zincirin üstü dolana kadar bu işlemi tekrarlayalım. Şöyle zincirin etrafından alıyoruz. Bir sık iğneye çekip ilmeğimizi uzatıyoruz. Tekrar bir sık iğne çekip bir ilmek daha. Bir sık iğne çekip bir ilmek daha. Zincirimizin üstü dolana kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Şimdi ipimizi aldık. Bir defada topladık ve sıkıştırıyoruz. Örümceğin tepesine sabitliyoruz. Şimdi arkadaşlar üç tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç. Modelimizi ters çeviriyoruz. Fıstığımızın arka tarafından şöyle ortalayarak, şöyle göstereyim size, ortalayarak bir ilmekte bir ilmeğe sabitliyoruz zincirimizi. Şöyle birazcık kameradan görmesi zor oluyor. Sabit bir teli battık. Ortadaki bir tele battık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz. Tekrar modelimizi düz çeviriyoruz. Şöyle e, fıstığımızın tepesinden yedi tane zincir çektik. İlmeğimizi uzatıyoruz. İlk zincire battık. İlmeğimizi uzattık. Bir sık iğne çekip ilmeğimizi uzattık. Tekrar bir sık iğne çekip ilmeğimizi uzattık. Zincirin üstü dolana kadar bu il, bu işlemi devam ediyoruz.
Sık iğne çekip ilmeğimizi uzatıyoruz. Ve zincirimizin üstü doldu. Şimdi tekrar e, ilmeklerimizi bir defada topluyoruz. Sıkıştırıyoruz. Bu tepeye tekrar bu zincire sabitliyoruz. Kameramıza değdik. Sabitliyoruz. Şöyle iki tane üst üste fıstığımız oldu. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört. Az önce de bir tane eklemişim. dört tane zincir çekiyoruz. Şöyle fıstıklarımızın arkasını çeviriyoruz. Şu son yaptığımız fıstığın ortasına gelen bir ilmeğe, şöyle göz kararı ortaya gelen bir ilmeğe zincirimizi sabitleyelim. Biraz zor bir model ama çok bitmiş hali çok güzel olacak diye düşünüyorum tülbentimizin. Şöyle sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle çeviriyoruz. iki tane oldu. yedi tane yaptık. İlmeğimizi uzatıyoruz. İlk zincire batıyoruz. Sık iğne çekip bir ilmek daha uzatıyoruz. Zincirin etrafından ilmek alıp sık iğne çekip ilmeğimizi uzatıyoruz. Zincirin üstü dolana kadar ilmek çekiyoruz. Biraz e, model zor gelebilir ama güzel olacaktır diye tahmin ediyorum. Tülbent bitince çok güzel duracaktır. Kullanması da çok keyifli olacaktır. Böyle ilmeklerimizi topluyoruz. Toplayamadık. Şöyle ip alıyoruz. İlmeklerimizi bir defada toplayıp tekrar başlangıç noktasına sabitliyoruz. Şöyle üç tane. Tabii bu isterseniz dört tane de ya da iki tane yapabilirsiniz. üç tane daha normal geldi bana. bir, iki, üç. üç zincir çekiyoruz. Ee, şimdi fıstıklarımızın aşağı doğru zincir çekip örümceğimizin başlangıç noktasına gidiyoruz. bir, iki, üç. Bir sonraki fıstığın altındaki zincire batıyoruz. bir, iki. Zincir çekip örümceğe sabitliyoruz. Şöyle üç tane arka arkaya örümceğimiz oldu. Aman fıstığımız oldu şöyle. Şimdi bir tane örümcek çekiyoruz.
bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batıyoruz. Şimdi bence bir tane daha yapalım. Birazcık karışık gelmiş olabilir. Bir örümcek çektik. Örümceğimizin üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektik. İlmeğimizi uzattık. İlk zincire batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Alışkanlık üzere sayıyorum. Aslında zincirin üstü dolana kadar yapacağım. Ama sayarak da yapabilirsiniz. Eminim daha muntazam ve güzel duracaktır. Şöyle topladık, sıkıştırdık. Örümceğin üzerine batıyoruz. Şimdi bir örümcek daha çektik. Sabitliyoruz. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya battık. Şöyle. Modelimiz çok tatlı. Tekrar bir örümcek çekiyoruz. Şimdi tekrar şöyle üst üste fıstıklarımızın üçlüsünü yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar ilk zincire batıyoruz. Sık iğne çekip ilmeğimizi uzatıyoruz. Zincirimizin üstü dolana kadar ilmeklerimizi çekip uzatıyoruz böyle arkadaşlar. Ee, fıstık yapmayı sevmeyenler de olabilir. Ama yapınca da güzel oluyor. Gözünüzde büyütmeyin. Elinize aldıkça yapacağınızı düşünüyorum. Hoşunuza da gidecektir. İlmeğimizi topladık, ilmeklerimizi topladık. Örümceğin tepesine sabitledik. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Modelimizin tersini çevirdik. Şöyle ortadan, e, fıstığın arkasına ortadan bir ilmeğe zincirimizi sabitleyelim. Ortalayarak göz kararı. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve modelimizi düz çevirelim. İlmeğimizi çekiyoruz. İlk zincire batıp bir, dediğim gibi alışkanlık üzeri sayıyorum. Model çıkarken sayıyoruz diye aslında ben zincirin üstü dolana kadar fıstık modelini öyle yapıyorum. Göz kararı.
Ve ilmeklerimizi topladık. Zincirin sonuna sabitledik. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, iki tane fıstığımız oldu üst üste. Modelimizi ters çeviriyoruz. Şöyle. Ee, ikinci fıstığın da ortasından bir ilmeğe zincirimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar modelimizi düz çevirelim. İlk zincire batalım. İlmeklerimizi çekmeye devam edelim. İlmeğimizi alıp bir sık iğne çekip ilmeğimizi uzatıyoruz. İp alıp bir sık iğne çekip ilmeğimizi uzatıyoruz. Bu işlemi zincirin üstü dolana kadar tekrarlıyoruz. Dediğim gibi siz sayarak da doldurabilirsiniz. Ben zincirin üstü dolana kadar yapıyorum ve zincirin başlangıç noktasına battık. Şimdi, şimdi geri dönüşü yapacağız. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Daha önce yaptığımız zincirlere batıyoruz. Arka taraftaki bir, iki, üç, şöyle arka taraftaki zincire batıyoruz. bir, iki ve başlangıç noktasına batalım. Örümceğimizi çekip bir, iki, üç, dört, dördüncü tığ battıya batıyoruz ve böylece modelimizi çıkarıyoruz. Turkuaz sevenler bu renge yapabilirler ya da herhangi bir renge de yapabilirsiniz. Renkli de yapabilirsiniz aslında. Şu üçlü olanları renkli renkli de koyabilirsiniz. Tamamıyla sizin zevkinize kalmış ama tek renkte çok kibar ve güzel durdu diye düşünüyorum. Ütülersek tabii daha güzel duracak. Şöyle. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, dediğim gibi gözünüzde büyütmeyin. Başlayınca oluyor. Severek yapacağınızı, severek kullanacağınızı düşünüyorum. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyeyim. Çok güzel olacak eminim. Ee, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Desteğinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.